Hələ tu bərəcə. Ayə. Şpagadats, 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 tu belə elə şpagadats. Dur, tu aç, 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 baxım şpagadatsa. Aç. Aç, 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 şpagadatsa, aç, aç, aç. Hə, aç, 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 aç. O, və bir də yerdə dur burada, aç. Dur burada, aç. Şpaga, şpagadats. Şpagadats, aç, aç, aç. Aç. Elə, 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 elə.

dur özün dur özün dur özün dur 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 özün dur ha, bir tane çıkıdı çıkıdı oyna çıkıdı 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 aç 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 bir aç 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 Şupagat aç aç de. aç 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 Ha ha ile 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 ha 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 ile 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 ha ile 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 ile. Ha. Uf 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 ce maç ile daha ne ce maç ile ce daha ne maç ile ce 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 maç ile ce bak ce, ce. beni bele ile el ile el ile sağol ol sağol sağ ol ile sağ ol ile. <laughs> ha sağ ol ile ne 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 zaten sağ ol Sağ ol hele. He hele sağ ol hele. Hele bana hele sağ ol hele. Maç hele. Hele dana. Hele dana. Cemeni değil, de. cemeni değil. De. Cemeni değil, de. değil de. it ol, it ol, it ol. Ha, it mom, mom, Ele. Tabi, tabi. Mom, mom, mom,